Neredeyiz Emine?
İznik Gölü'ndeyiz.
Sakin bugün.
Evet, çok sakin. Güzel. Deniz havası var ha. Değil mi?
Deniz havası var.
Deniz havası var.
Karşıdan gelecek olanlar bak şöyle gölün kenarından tabii. Dolana dolana gölü. Millet yüzüyor ha. Sabahın köründe yüzme başlamıştı. Hava sıcak ya. Ama orada plaj falan da var, kapatmışlar.
Belirli yerlere giriliyor herhalde.
He?
Şurada kazıma şeysi var. Neydi onun adı?
Mantarların içinde yüzün diyor, dışına çıkmayın.
Orada bir tarihi eser varmış ya.
Batmış.
Ha?
Güzel yer ya. Güzel. Gidelim aşağıda.
Gidelim. Şöyle. Bizimkiler ya buradan gelecekler.
Sezon açık. Artık. Gölün kenarında dolanıyorlar.
Şeylerle, teknelerle geziyorsun.
Burası göl, biraz daha şey olur bizden.
Sakin.
Karadeniz gibi olmaz. Karadeniz hırçın.
Deniz. Karadeniz.
Onu mesela devamlı kullanamazsın o şeyleri bizim.
Yok, onu kullanamazsınız değil mi?
Dalga atar seni kenara, giremezsin. Dalgalıyken.
Evet. Hafta 2-3 günden beri hep dalga vardı.
Evet.
3 günden beri dalga.
Böyle caddesi var ha. Mecburiyet caddesi gibi. Ha, herkes buraya akar herhalde, sahil ya. Biz nereye gideceğiz bilmiyorum ki. Nerede şey yapacağız, kahvaltı edeceğiz.
Hiçbir fikrim yok.
Aha benim sevduğum.
Ha, şeylerden alıp.
Ne?
Yanım.
Dondurma. Dışarıdan içecek, yiyecek getirmek yasaktır diyor Emine. Her bir şey yasak.
Buraları akşamları şenli oluyor herhalde. Akşamları.
Ama çok şey fazla alanı yok.
Yok.
İzmir İnciraltı'nı hatırlamıyor musun? Araba park edecek yer olmuyordu, oturacak yer olmuyordu.
İzmir.
Burada da herkes buraya indiği zaman bitti. Fakat hala bakir yerler var bak.
Evet.
Sezon kısa şeydi ya Karadeniz'de. Sıkıntı o. 3 ay için değmiyor hiçbir şey. Piknik de yapılabiliyor bak. Millet oturmuş kahvaltısını yapıyor.
Aa, güzelmiş. Ha, tüpünü de getirmişler. Bizim de var.
Sahil düzenlemesi Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılarak hizmetinize sunulmuştur. Hayırlı olsun. Bursa Belediyesi.
Evet, her ihtiyacını görecek yerler hepsi var.
Yapmışlar diyorsun ha.
Ama İznik'i ben daha çok değişik hatırlıyorum.
Nasıl? Düşünüyordun.
Ha, düşünüyordum. Görünce hayal kırıklığına uğradım.
Ne zannediyordun?
Ne bileyim Osman'daki gibi zannediyorum.
He, aynen.
<laughs> O tarihi şeyleri
O burada kalmış, bu kadar kalmış bak.
Bu kadar ama tarihi eser, tarihi bırakmaları
İznik'te şeyler var ya.
Osman çok burayı için savaştı.
He. Orada kum yok değil mi? Halk plajı. Ha, böyle devam ediyor ama işte tesis var mı yani? Bağırmanın.
Şeyler bu taraftan gelecekler o zaman.
Ya böyle gidiyorsun Bursa'ya gidiyor işte oradan doğru. Önce Orhan Gazi'ye, Yalova, aşağı inersen Bursa. Köprüye bağlıyor böyle gidip sahillerden giderek şu karşılardan.
Kıraç Dağlar. Kıraç Dağlar.
Ha.
Bak buraya mobil koymuşlar, görüyor musun? Böyle bize lazım işte Emine.
Ha.
Sıkışık olduğu zaman yaz için koyuyorlar böyle. Maçlarda falan koyarlar genelde.
Nerede var dedin sen?
Ya biz yalvarıyoruz ya, biz üvey evlat. Buralarda var, bizde yok. 50 sefer şikayet ettik. Daha çekmiyor diye. Yazın olmuyor.
Yazın bizim orası ana baba günü ya.
Yazın çekmiyor diyorsun. Bir çekiyor diyorsun. Yürümüyor değil mi? Senato sarayıymış burası eskiden.
Bırak. Bu kadar kalmış.
O kadar kalmış. İznik depremler de dağıtmış İznik'i.
Ha.
Tamam. Kapatıyorum Emine. 10 dakika. Kapat. Kapat. Bir şey söyle de kapat. <laughs> Neyse.
Ha.